Değerli Cémavaire izleyicileri, bu hafta Paris sokaklarında değiliz ama çok farklı bir yerdeyiz, çok özel bir yerdeyiz.
Dağlardayız.
Sağ olsun gene Rumi Bey yanımda bana her konuda yardımcı olacak tarihi bilgilerde falan.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şu anda neredeyiz?
Strasbourg yakınlarında Allarmont'dayız. Dağların arasında çok güzel bir kamp yeri. Yani böyle kışın, yazın kalınabilecek, Fransızların gite dediği programların, kampların yapılabildiği, ailece kalınabilen bir mekandayız.
Evet.
Buranın tabii belli özellikleri var. Bu konuyla ilgili bilgilerini burayı çok iyi tanıyan bir Yasin abimiz var.
Buranın iyi tanıyan bir abimiz, Yasin abimizden alacağız.
Ondan alacağız. O da burada.
Evet.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Yasin abi.
Ayaklarına sağlık.
Sizi araya mı alalım? Ne yapalım?
Diyor böyle, buyurun.
Nasıl isterseniz.
<laughs> Evet ya, Yasin abimiz bize burayı anlatacak.
Sizi burada görmek güzel. Evet.
İlk önce kendisini tanıyalım.
Hep YouTube'dan izliyorduk. Bugün burada canlı gördük. Biz şeref duyduk. Yasin Yıldız, aşağı yukarı ben buranın Strasbourg'un damadıyım. Öyle söyleyeyim.
Strasbourg'un damatı.
Damadıyım.
Yani.
O zaman burayı çok iyi bilen derken doğru söyledik. <laughs>
Çok doğru, çok da yalan değil diyebiliriz.
Sağ olun.
Aşağı yukarı 3 yıldan beri de burayla, Allarmont'la beraber iştigal ediyoruz.
Evet.
Burayla alakalı çalışmalar yaptık. İşte bu bildiğiniz son olaylar, son süreçten sonra burada biraz ihmal olmuştu öncesi itibariyle. Çünkü buradaki bizim büyük binalar,
Abi kaç yıldır var burası? Önce onu söyleyeyim.
o konuda bir tartışalım.
Yok mu var? <laughs> Evet yani.
<laughs> Buradaki bizim mülkiyeti alan emlak şirketimiz Saint Croyan, Le Croyan 2020 yılının 9.
Ne zaman aldı? Hı.
ayında kurulmuş.
2020, 2000.
2000, özür dilerim, 2000 yılının 9. ayında kurulmuş.
Hı hı.
O zamandan beri resmi olarak burası hizmetin üzerinde.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben 1999 yılında yazın bir grup öğrenciyle gelip burada kaldım. Bunu nasıl açıklayacağız?
Evet.
Yani demek ki varmış 99'da. <laughs> Yani ben...
Normalde benim bildiğim bilgilere göre yok ama sadece şöyle bir şey, daha önce burayı ilk alan buradaki yereldeki yönetim kurulundaki abilerimizden duyduğum şey şuydu. Burasının görüşmeleri olduktan sonra burası eskiden de bir kilisenin bir foyeri tarzında kullanılmış, yurdu tarzında kullanılmış.
Hı hı. Hı hı.
Burada akli dengesi yerinde olmayan, evsiz olan çocuklar burada kalmışlar. Hatta çok güzel hikayeler var böyle. Onlar kaldıkları bu süre içerisinde Boşaltınca bir müddet resmi işlemler bitinceye kadar da kullanmamıza izin vermişler bildiğim kadarıyla.
Hı. Belki ben o zamana denk gelmişim.
O zaman
Belki o zaman
<laughs> Akli dengesi.
olabilir.
Foyer döneminde <laughs> artık dengesi yerinde olmayan gençlerle.
Öyle demeyelim de. Gençler çok akıllı gençler hakikaten.
Evet.
Ben unutmuyorum yani. Çünkü o yıl deprem olduğu için 17 Ağustos depremi oldu.
Evet.
O yüzden ben yani tarih konusunda çok eminim yani.
Evet.
Buyurun yani.
İşte 2000 yılında burası alınmış.
Evet.
Bizim bilgi, resmi bilgilere göre, gayri resmi bilgilere göre 99 diyelim.
Evet. <laughs> Evet.
Alınmış. O zamandan beri burası var. Kamp yeri olarak kullanılmış. Çeşitli burada kamp yeri yapılmış. Şu arkamızda görmüş olduğunuz selvi ağaçları, çam ağaçları o zamanki buradaki yönetim kurulu yoktu.
Yoktu o zaman.
Buradaki her
Bunlar sonradan dikilme.
Evet.
sonradan dikilme, bunların çok güzel bir anısı var. Buradaki yönetim kurulundaki abiler ve talebelerimiz bu ağaçları tek tek kendileri dikmişler. Her ağaç Strasbourg'da bir insana ait.
Ama biliniyor mu peki hangi ağaç kimindir?
Ağacın sahipleri kendi ağaçlarını biliyorlar.
Evet.
Hatta böyle görüştüğümüzde şu üç ağaç benim, ben aldım, ben diktim, kendi ellerimle suladım.
Peki kaç ağaç var burada abi?
Hiç saymadım, sayabiliriz.
<laughs> Güzel.
Bereket kaçmasın kalsın bence.
<laughs> Kesinlikle.
Ne demek? Evet.
Onu şey yapıyoruz ki diktiklerinde yani küçücük fidanken dikiyorlar. Böyle şimdi kocaman olunca bayağı da böyle güzel bir hava, bir atmosfer katıyor. Gelen de gerçekten Avrupa'nın çeşitli yerlerinden misafirlerimiz geliyor buraya. Hollanda'sından Belçika'sına kadar, Almanya'sına kadar.
Şunu soracağım. Burada mesela ailece kalmak istesek bu da mümkün herhalde. Öyle biliyorum ben.
Mümkün.
Değil mi?
Yani burası biraz önce siz de ifade ettiğiniz gite olarak normalde kullanılıyor.
Hı hı.
Fransa'da gite diye biliniyor. Burada genelde ortaokul, lise öğrencileri, üniversite öğrencileri kendi bağlılıkla, derneklerle kiralayıp burada program yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Değerlendirebiliyor. Bunun haricinde özellikle böyle yazın veya işte pak tatil dediğimiz gibi tatillerde ve Toussaint tatil gibi tatillerde ailelerde burada gelip kalabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Kışın tabii burası herhalde ciddi böyle karla dolu oluyor değil mi? Kayak yapılan bir yer. Kayak yapılan yerlere yakın herhalde. Öyle mi?
Yine yakın ama şu anda biraz uzak kalıyoruz. Eskiden burada iki tane kayak merkezi varmış.
Hı.
Şu anda son mevsimlerde bu iklimsel değişiklikten dolayı ne yazık ki eskisi kadar bir kayakçı yok.
Hı hı.
Ama geçtiğimiz kış itibariyle, 2021'in kışı itibariyle Col d'Onon'da çok harika kar yağdı.
Anladım. Hı hı.
Harika lüjler yaptık. Ben gerek çocuklarıma gerek gelen misafir.
Hı hı. Yasin abi az önce dedik Allarmont diye ama tam olarak yani coğrafi olarak neredeyiz? Strasbourg'un ne tarafı, Metz'in ne tarafı?
Allarmont şöyle Vosges Dağları'nın içerisinde, içerisinde
Voj Dağları. Yani
Meşhur
bir ova.
etrafımız dağ.
Evet, her tarafımız dağ.
suları var.
Dağ.
Hı hı.
Burada çevremizde akan şu anda görmüş olduğunuz sular da doğal kaynak suları.
Hı hı.
Yani sizin böyle şişelerden tanıdığınız mesela suyu diye bildiğiniz suyun kaynak suyu neredeyse hemen hemen aynı kaynak diyebiliriz.
Direkt içilebilir yani o zaman.
İçebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok bununla alakalı. İçilir su.
Hı hı.
Burası
Bu nehir yaz kış böyle akıyor mu?
sürekli akıyor.
Sürekli akıyor.
Yağmura ve kara göre debisinin çok çok yükseldiği.
Ha.
Hatta bizim bu önümüzdeki bahçemizi komple su bastığı da oluyor. Çünkü bayağı, bayağı
Oo, o kadar. Hı
Yükseliyor o kadar. O kadar yükseliyor.
yükseliyor, evet. Bayağı taşıyor yani, ciddi manada taşma gösteriyor.
Ha.
Burası Strasbourg'da 70 kilometre kadar.
hı.
Sendiye'ye aşağı yukarı 30-40 kilometre civarında.
Hı hı.
Sendiye'ye bağlı yine Burada Roanne diye ilçe var. Aşağı yukarı 25 bin, 28 bin civarında nüfus var.
Orada bir tren garı var galiba.
Tren garı var, evet.
Evet.
Mesela Paris'ten gelen arkadaşlarımız oraya geldi. Biz onu oradan alabiliyoruz. Buraya 15 kilometre falan.
Aslında çok orta orta bir yer yani. Öyle gözüküyor.
Evet.
Yani evet.
Yani biraz
Paris'ten Strasbourg'a gelirken yol üzerinde. Dediğim gibi yani Strasbourg yani.
Yol üzerinde. Özellikle Nasyon'dan gelenlerin çok rahatlıkla gelebileceği, çok rahat bir şekilde gelebilecekleri bir noktada.
evet. Noktada.
Ulaşım açısından bir sıkıntı yok. Yaz kışta sürekli yollar açık burada. Çok fazla sıkıntı olmuyor. Belki kışın fazla kar yağdığında belki buzlanma olabilir. Onda da çok hızlı bir şekilde yol açıyorlar. Buradaki o şey güzel. Burada genelde mesela gelen insanlar, kuzeyden gelen, işte Hollanda, Belçika gibi, Almanya'nın kuzeyi gibi, bazen Danimarka'dan gelen insanlar oluyor. Bu bölge özellikle randone yapmaya geliyorlar.
Random.
Randone, yürüyüş,
Randone dediğimiz
Yürüyüş.
yürüyüş, ormanda yürüyüşü, dağ yürüyüşü yapıyorlar.
Yürüyüş. Yürüyüşü. Uzun parkurlar var mı böyle?
Evet, burada zaten bu ovanın en büyük şeyi parkurları. Mesela onun haricinde bisiklet turları yapıyorlar. Çünkü burada çok güzel bisiklet turu var. Roanne başlıyor.
yani tırmanmayı sevenler herhalde.
Aşağı yukarı, evet, tırmanmaya sevenler kadar.
Evet.
İşin gerçek şunu söyleyeyim.
Evet.
Roanne başlayıp Koldon Tepesi'ne kadar bisikletler için asfalt yol yapmışlar. Çok güzel bir normal otoyol gibi yürüyüş yapabiliyorsunuz.
Evet.
Harika. Ormanların ağacında böyle doğayla baş başa duyduğunuz su
Evet.
Evet, harika.
sesi, kuş sesiyle beraber
Bu yeşillik yıl boyu mu?
Hava da
yıl boyu.
Yıl boyu yemyeşil.
Yıl boyu var yemyeşil.
yalnız hava ne kadar Ömer abi, çok temiz.
Yemyeşil.
Çok temiz.
Evet.
Ben aşırı oksijenden baş
Yani içinize çekince muhteşem ya.
Zaten bir anda gençleştiniz.
ağrısı.
Dikkatimi çekti.
<laughs> Ömer abi onu.
Paris'in havası biraz yaşlandırdı. Şu anda gençleşiyorsunuz.
Şu beyazlara da bir çare olsa.
Dönüşte onlar da.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Devam ediyoruz. Yasin abi şimdi buraya geleceğiz.
Evet.
Nasıl geleceğiz? <laughs> Şartları nedir?
Düzeni, sistemi nedir buranın? Binalar, kapasiteler.
Kapasitesi nedir? Kaç kişi alıyor? Evet.
Şöyle burada bizim şu anda 3 tane binamız var. 3 binamız var.
3 bina var. 3 bina.
Birisi prensipal dediğimiz ana bina. İkinci orta binaya tamp diyoruz.
Ana bina.
Daha önce çünkü burayı ibadethane olarak kullanmışlar. Biz tamp da ibadethane demek zaten. Bir nevi mescit diyebiliriz.
Anladım.
Foyer o şekilde kullanmış. Biz de aynı isimle Tamp diye devam ettiriyoruz. Bir de hemen şurada arkamızda gördüğünüz villamız var.
Villa var. Yani bir villamız var.
Burası evet.
Bir arkada büyük, büyük binamız.
Büyük binamız var, prensip ana binamız var. Bir de ortada tampımız var.
Tamam. 3 binadan oluşuyor.
Ana binamız 30 kişilik kapasiteye sahip normal.
30 kişi ana bina.
30 kişi kalabiliyor, evet. Orası mutfağı her şeyiyle yani 100 kişiye çok rahat yemek çıkartabilecek bir profesyonel bir mutfağı olan, bütün ihtiyaçları görebileceği, yani geldiğinde bütün ihtiyaçlarını görebilecek her şeyimiz var içerisinde.
Evet. Her şey var. Evet.
Yatağımız vesairemiz hepsi ona göre hazırlandı. Orta binamızda aynı şekilde 24 kişi kapasitesi var.
24.
Buranın da kendine has mutfağı, yemekhanesi var. Her binanın kendi yemekhanesi, kendi mutfağı var bununla alakalı.
Yemek.
Geldiği zaman ben sadece bu binayı alsam efendim mutfak var mıdır? Bir şey mi?
Var.
Hepsi var. Bunlar hiçbir sıkıntı
Üçünde de mutfak var.
Evet.
yok. Dayalı döşeli, profesyonel bir şekilde ayarlanmış.
Hı hı.
Villamızda da yine ev tipi oluyor. 2 katlı dubleks,
Ev tipi.
Hı hı.
3 oda, bir salon, bir mutfak. 3 tane tuvalet banyosu, şöminesi olan ki
Şöminesi de var. Yani o önemli.
Şöminesi var. Evet.
özellikle kışın böyle başında çayınızla böyle alacağınız güzel böyle
O önemli. Evet, çıtır çıtır. Semaver.
Evet.
semaver kesinlikle. Yani şu yaz günlerinde burada yapılan en güzel şey semaverde çay içmek zaten.
Çay içmek. Evet. Şu akan nehir var.
Hele bir de sizin programınızda olursa sizin semaverde eşlik etmeniz daha da güzel akşam.
<laughs> Akan nehir, nehir sesinde.
O suyun sesi zaten o bambaşka bir şey.
Muhteşem. Evet.
Evet.
Yani insanın böyle ruhunu dinlendiren, bütün sıkıntının, derdini, stresini alan böyle yanında böyle güzel böyle manevi bir şeyle beraber sizi böyle alıp başka bir alemlere götüren bir
Evet.
Tam tefekkür yeri aslında gerçekten.
evet.
Biz genelde çektiğimiz yerleri hani turistik olarak gelin ziyaret edin derdik ama buraya gelin hayatın lezzetini alın, hayatın lezzetini
Tefekkür edilecek.
Evet.
tadın diyoruz. Bura öyle bir yer. Gerçekten çok farklı, çok güzel.
Evet.
Dağların arasında inanılmaz müthiş bir yer.
Burası böyle bir yer. Gelmek çok basit. Her konuda da elimizden gelen yardımımızı göstermeye çalışıyoruz. Buraya gelen misafirlerimiz genelde diyorlar ne yapabiliriz, nereye gidebiliriz? Mesela burada gidebilecek olduğumuz göllerimiz var bizim.
Hı hı. Evet.
Göller var. Evet, en meşhuru o
Etrafta göller var.
Evet.
göller, baraj gölleri var.
Baraj gölümüz var. Pierre Perse çok meşhur bir göl zaten. Çevresinde de aktivite yerleri var. Aventür Park var. Ondan sonra kuş gözlem yeri var.
Hı.
Daha hemen Pierre Perse'nin altında da Lac de la Plaine var. Lac de la Plaine'de de
O dağın tepesinde olan bir göl.
evet, dağın tepesinde baraj gölü
Baraj gölü, o mu?
Baraj gölü
normalde.
Baraj gölü var.
var.
Aşağıda da yani bizim Türkiye'de elektrik santralinde boşalır. Akan su altta bir evet, şelale oluşturur.
Şelale oluşturuyor.
Altında bir gölde birleşir tekrardan.
Evet.
Aynen burada da öyle. Lac de la Plaine'de altta bu baraj gölünden sonra oluşan bir göl. Orası da çok güzel. Çevresinde yürüyebilirsiniz. Çocuklar için parklar, aktivite yerleri var. Mesela yazın geldiğinizde orada paintball'undan kano kayağına kadar, pedalasına kadar aktivitesi de var.
Her türlü aktivite. Evet.
Burada geldiğiniz zaman mesela bir hafta çok rahat yürüyüşlerinizle, göl ziyaretlerinizle, aktivitelerinizle çok rahat doldurabilirsiniz.
Buraya kaç gün yeter?
Doya doya yaşamak için burayı.
Siz onu söyleyin.
Şöyle söyleyeyim, buraya gelen bir kişi bir hafta çok
Bir hafta.
Dolu dolu.
rahatlıkla şunu diyebilir, dolu dolu, hava da güzelse dolu dolu geçirebilir.
Evet. Bir hafta
Arada Strasbourg'a da inebilir belki, değil mi? Şehri gezebilir.
Kesinlikle.
Sabah çıkar.
dolu bir hafta yaşamak istiyorsanız bir haftanızı buraya ayırın diyorum. Çünkü bir hafta yapılacak aktivite, gezilecek yer, mekan var burada. Onu da rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Mesela krater gölümüz var yukarıda, Lac de Lémé. Genelde bizim gelen misafirlerin çok sevdiği, çok hoşuna gittiği bir yerde orası. Hemen gelen herkes de diğer göllerden önce Lac de Lémé'ye gidiyor. Hem daha yakın.
Daha yakın.
O açıdan güzel. Mesela Koldo'nun tepesi var. Orası çok enteresan. Ben buraya gelen misafirlerimizin muhakkak oraya çıkmasını tavsiye ediyorum. Ya sabah ya da akşam daha da böyle enfes oluyor. Giderken buranın termoslarına çaylarını alıp çantana koyuyorlar.
Cémavaire.
Cémavaire. Harika. <laughs> Yanına işte çerezini, bisküvisini veya bir diğer malzeme, atıştırmalıkları alıyorlar.
Diğer malzemeleri, atıştırmalıklar, evet, abur cubur.
Aşağı yukarı eteğine vardıktan sonra bir saat civarında yürüyüşle tepeye çıkılıyor. Tepesi de çok orijinal. Nasıl orijinal? Orası bir ibadethane normalde. Paganizm zamanında, putperestlik zamanında Jüpiter gibi, Satürn gibi tapınaklar varmış. Ama sonrasında Hristiyan misyonerler geldiği zaman o zamanki zulümden kaçınca tepeye kendilerine bir ibadethane, bir şapel tarzı bir şey yapmışlar.
Evet.
Ve orada yıllarca saklanmışlar ve ibadet etmişler. Ve insanlar oraya geldiği zaman o tepenin özelliği şu.